Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Pek aziz ve çok kıymetli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu sünnet, hayatı Kur'an'a göre yaşamaktır başlığı altında olacaktır. Onun için bu hutbemi dinlerken can kulağıyla dinleyip ne demek istediğimi size bu hutbede bu cuma günü ne mesaj vermek istenildiğini anlamaya çalışınız. Biliyorsunuz ki her bir peygamber gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın buyruğu gereği kendisine itaat olunması için gönderilmiştir. Bu sebeple onun Kur'an'ı açıklayıcı nitelikli emirleri, yasakları ve onaylarına göre yaşamakla Müslüman olarak mükellefiz. Onun sünnetini izlemek olarak ifade, ifadelendirebileceğimiz bu yükümlülüğümüzü, yükümlülüğümüze aykırılık, kaos sebebi, sebebi ve azap nedenidir. Kur'an'ımızda Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyuruyor. Peygamberin buyruğuna karşı gelenler anarşiye düşmekten veya can yakıcı bir azaba uğramaktan korksunlar. Rabbimizin emri gereği Peygamberimizin sünnetini izleyebilmek için sünneti işaret olunduğu üzere Kur'an tarafından yönlendirildiğimiz örneklendirilmiş inançlar bütünü ve hayat tarzı olarak anlamamız gerekmektedir. Böyle algılanmadığı takdirde sünnetin dönemimizde olduğu gibi sakal bırakmak, selamlaşmak, hediyeleşmek, Şevval ayında oruç tutmak ve kurban kesmek türü belirli görevlere inhisar ettirileceği açıktır. Her bir sünnet ölçüsü yaşanması gereken bir değer olmakla beraber, böylesine kısır bir sünnet anlayışıyla kişisel ve toplumsal hayatın İslamlaştırılması, dünya ve ahiret saadetinin sağlanması pek tabii ki mümkün değildir. Bu paragrafı bir daha tekrar ediyorum. Her bir sünnet ölçüsü yaşanması gereken bir değer olmakla beraber, böylesine kısır bir sünnet anlayışıyla kişisel ve toplumsal hayatın İslamlaştırılması, dünya ve ahiret saadetinin sağlanması pek tabii ki mümkün değildir. Önemine binaen sevgili eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anhum annemizin anlatımı ile özetlersek, Peygamberimizin sünneti Kur'an'ın uygulanmasından ibarettir. Nitekim Peygamberimiz sunacağımız hadislerinden de öğrenileceği üzere din olarak yaşanması gereken buyrukları Kur'an aracılığıyla Allah'ın koyduğunu bildirmiştir. Şüphesiz Allah sizler için sınırlar koydu, onları aşmayın. Görevler yükledi, onları yapın. Yasaklar koydu, onları çiğnemeyin. Unuttuğu için değil ama size rahmet olması için pek çok alanı da özgürlüğünüze açtı, onları da sınırlamayın. Kur'an kişisel hayatın yanı sıra ahlaki, siyasi ve ekonomik yönleriyle toplumsal hayatı ve onun organizasyonunu da içerdiğine göre sünneti anlamamız gerektiği şekliyle enginliği içinde kavramalıyız. Bunun için Kur'an'ın genişçe bir fihristine veya bir hadis kaynağına, ana bölüm başlıklarına bak bakmamız yeterlidir. Mesela Buhari'nin sahihi, Buhari'nin sahihi namazdan oruca, nikahtan boşanmaya, ticari işlemlerden şirketleşmeye, yargıdan yönetim ilkelerine, yemek içmekten giyime ve görgü kurallarından ceza yasalarına kadar doksan yedi kitabı ihtiva etmektedir ki, sünnetin hayatı bütünüyle kucaklayıcılığını göstermektedir. Buradan hareketle sünneti şöylece de tanımlayabiliriz. Sünnet, Hazreti Peygamber'in inanç, ibadet, tebliğ, eğitim, ahlak, hukuk, siyaset ve ekonomi gibi alanlarda kişisel ve toplumsal hayatı yönlendirici Kur'an merkezli buyrukları ve onaylarıdır. Bu tarif ışığında şöylece örneklendirmemizde, örneklendirmeler de yapabiliriz. Sünnet, Allah'a inanılmasını, emirleri ve yasaklarına uyularak yalnızca ona ibadet edilmesini emreder. Onun yasalarıyla çatışan kişilere, ilkelere ve kurumlara meşruiyet tanıyarak ona ortak koşulmasını da yasaklar. Sünnet, insanlığın, insanların örneğin can, mal, din ve ifade özgürlüğü gibi haklar ve hürriyetlerini korumalarını, bu uğurda gerekirse ölüme atılarak şehit olmalarını ister. En büyük cihadın zalim yönetimlere karşı hakkını haykırmak ve savaşmak olduğunu da bildirir.
Sünnet, toplumsal hayatın adalet, liyakatlileri görevlendirme ve danışma seçim kurallarına göre yap- yapılandırılmasını da öngörür. Sünnet, bütün sözlerin, davranışların, işlerin ve de kılık kıyafetlerin güzelleştirilmesini, güzellik ölçüleri olarak da Kur'ani buyrukların, ilmi verilerin ve insanlığın orta, orta kabulleri olan maruf değerlerinin kullanılmasını öğütler. Sünnet, Kur'an ve akıl çizgisinde dış görüntülerin mükemmelleştirilmesi gerektiğini, Allah'ın rızası hedeflenerek de ruh dünyamızın geliştirilmesi lüzumunu vurgular. Sünnet, adalet kazanmak ve cinsel tatmin gibi meşru amaçların zalim şiddet, faiz, içki, kumar, fuhuş, işletmeciliği, emeği sömürü, zina ve eşcinsellik gibi gayrimeşru araçlarla değil, yalnızca helal yollarla gerçekleştirilmesini yasalaştırır. Sünnet, iradeleriyle atılım yaparak bedeni, ilmi, mali ve estetik güç kazananların ve bu güçleriyle barışa ve, ve yarar sağlayıcı işlere yönelenlerin Allah katında daha hayırlı ve sevgili olduklarını duyurur. Sünnet, Kur'an'ı doğruların ve ilmi gerçeklerin belirlediği alanlar dışında yabancı toplumlara benzer olmaktan ve onları kültürel, siyasi ve hukuki sahalarda müminler üzerine egemen kılmaktan şiddetle kaçınılmasını ilkeleştirir. Sünnet bütün nimetlerin Allah'ın ikramı olduğunu bildirir. Büyüklük duygularına kapılmaksızın sade ve mütevazi yaşamasını vermeyenlere vererek, gelmeyenlere giderek ve hata edenleri bağışlayarak erdemli bir hayat sürülmesini tavsiye eder. Sünnet, dünya hayatını ahiret amacıyla yaşamaya yöneltir. Güzel ameller ve dualarla cennete ermeyi ve cehennemden korunmayı gayeleştirir. Yukarıda hadis kaynaklarından devşirerek Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed'in sünneti olarak vasfettiğimiz amelleri Kur'an'dan hareketle Kur'an'ın emirleri, öğütleri ve yasakları olarak da niteleyebiliriz. Çünkü sünnet Kur'an'ın açıklaması ve uygulamasıdır. Bunun içindir ki peygambere itaat Allah'a itaat olmuştur. Kim Peygamber Muhammed'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirenlere gelince biz seni onlara bekçilik yapman için göndermedik ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Sünnetin Kur'an'ın açıklaması ve uygulaması olduğu gereğince, gerçeğince Kur'an-ı Kerim'de sıkça vurgu yapılmaktadır. Misal olarak sunacağımız ayetlerden, ayetlerde şöyle buyurulmaktadır. Biz sana bu uyarıcı kitabı insanlara kendilerine indirilen, indirile gelen mesajı iyice açıklaman için gönderdik. Böylece belki düşünürler. Onların arasında Allah'ın indirdiklerine göre hükmet ve onların arzularına uyma ve onlardan sakın ki Allah'ın sana indirdiğinin bir kısmından seni uzaklaştırmasınlar. Aziz müminler, sünneti Kur'an çizgisinde hayatı İslamlaştırma programı olarak göremeyenlerin onu değinildiği gibi kılık kıyafetler, kıyafet ölçülerine ve nafile ibadetler dizisine indir, indir, indirgemeleri kaçınılmazdır. Bu tür bir anlayış ise Hazreti Peygamber'i hayattan dışlamaktır. Kültürel ve siyasi arenada entelektüel olarak görülenleri dahil sevgili Peygamberimize bağlılık arz eder görünen müminlerin çok önemli bir bölümü cehaletleri sebebiyle bu dışlama cinayetini işleyebilmektedir. Çünkü dini eğitim ve öğretim kurumlarımız, cami içi kültürümüz ve gele, genelek, e, gelenekselleşen sünnet anlayışımız bu dışlayıcı ortamı beslemekte ve bizi hayatımızın büyük bölümünde şanlı peygamberimizin önderliğinden yoksun bırakmaktadır. Sünnetin Kur'an'ın açıklaması ve uygulaması olarak algılanması, Hazreti Peygamber adına sözler uydurulmasına ve sünnete Kur'an'la çelişen anlamlar yüklenmesine de sebep olmuştur ki, bu durum pek çok problemimizin kaynağını oluşturmaktadır. Oysa ki sevgili Peygamberimizin kendisine aidiyeti ve anlamı üzerinde ittifak edilmiş hiçbir sözü, işi ve tasvibi yoktur ki Kur'an'la örtüşmesin. Cümlemize Kur'an, sünnet çizgisinde mutlu bir hayat diler. Cuma mesajımızı bir ayet ile bitiririm. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri buyuruyor. Can kulağı ile dinleyin. Allah ve Peygamberi bir konuda hüküm verdikten sonra artık mümin bir erkek ve kadının kendileriyle ilgili konularda tercih serbestisi yoktur. Bu hakkı kendinde görerek Allah'a ve peygamberine isyan eden kimse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.